Sessiz bir sabah, güneş henüz ufukta belirmiş, köyün taş evlerinden birinde, eski bir ahşap kapının gıcırtısı yankılanıyor. Hüseyin, 72 yaşında, hayatın yorgunluğunu omuzlarında taşıyan bir adamım. Yıllar önce eşimi kaybettim, çocuklarım büyük şehirlerde kendi hayatlarını kurdu. Geride bıraktıkları bu ev, bir zamanlar kahkahalarla dolu olan bu ev, şimdi sadece sessizliğin ve anıların yankılarıyla dolu. Her sabah aynı rutin, sobayı yak, çayı demle, pencerenin kenarında otur ve uzaklara bak. Hayat, sanki bir zamanlar renkli olan bir tablo gibi solmuş, griye dönmüş. Pencereden dışarı bakarken, zihnim geçmişe kayıyor. Gençliğimde bu köyde ne çok hayal kurardım. Bahçede eşimle birlikte çalışır, çocuklarımız koşuştururken gülüşürdük. Ama şimdi bahçe yabani otlarla dolu, eşimin gülüşü sadece hatıralarda. Yalnızlık, insanın içine işleyen bir soğuk gibi. Dostlarım var, evet, ama çoğu ya göçtü ya da kendi dünyasında. Köy kahvesine giderim bazen, ama orada bile sohbetler artık eskisi gibi değil. Sanki herkes, hayatın ağırlığı altında bir parça kaybolmuş. Bir gün, oğlum Ahmet telefon etti. "Baba," dedi, "yaz tatili için Zeynep'i köye göndersek olur mu? Biz şehirde biraz yoğun olacağız." Zeynep, torunum, 8 yaşında, gözleri pırıl pırıl, neşesiyle dünyayı aydınlatan bir kız. "Tabii," dedim ama içimde bir huzursuzluk vardı. Yıllardır çocuklarla vakit geçirmemiştim. Bu eski ev, bu sessiz hayat, bir çocuğa ne sunabilirdi ki? Yine de Zeynep'in geleceği düşüncesi, içimde uzun zamandır hissetmediğim bir kıpırtı uyandırdı. Zeynep bir öğleden sonra, sırtında küçük bir çantayla, köy otobüsünden indi. Minik elleriyle bana sarıldığında, yıllardır unuttuğum bir sıcaklık hissettim. "Dede," dedi, sesi cıvıl cıvıl. "Burası çok güzel. Bahçede tavuklar var mı? Ağaçlara tırmanabilir miyiz?" O an, onun enerjisiyle evin havası değişti. Sanki bir bahar dalı, gri bir kış gününe dokunmuştu. İlk günler, Zeynep'in hızına yetişmek zordu. Sabah erkenden kalkıyor, "Dede, hadi dışarı çıkalım" diye bağırıyordu. Ben yıllardır aynı sandalyede oturmaya alışmış bir adam, onun peşinden bahçeye, tarlaya, hatta köyün dışındaki dereye koşturuyordum.
Zeynep, her şeye merakla bakıyordu. Bir taş, bir böcek, bir dal parçası bile onun için bir hazineydi. "Dede, bak, bu taş ne kadar pürüzsüz," diyordu, gözleri parlayarak. Onun bu coşkusu, benim unuttuğum bir şeydi, hayatın küçük detaylarında saklı güzellikler. Bir akşam, verandada otururken, Zeynep elinde bir defterle yanıma geldi. "Dede, senin gençliğin nasıldı?" diye sordu. Şaşırdım. Kimse bana yıllardır böyle bir şey sormamıştı. "Naber, ufaklık," dedim gülerek, "niye merak ettin ki?" Zeynep ciddi bir ifadeyle, "Çünkü senin hikayeni yazmak istiyorum. Senin gibi bir dedem var, bu çok havalı," dedi. O an, kalbimde bir şey kıpırdadı. Yıllardır kendimi sadece yaşlı bir adam olarak görüyordum ama Zeynep'in gözlerinde ben bir kahramandım. O gece ona gençliğimi anlattım. Eşimle nasıl tanıştığımızı, bu evi nasıl inşa ettiğimizi, köyde geçirdiğimiz güzel günleri. Zeynep her kelimeyi dikkatle dinliyor, arada sorular soruyordu. "Dede, babaannemle dans eder miydiniz?" diye sordu bir ara. Gülümsedim. "Evet," dedim, "eskiden köy düğünlerinde herkesle dans ederdik." Zeynep'in gözleri parladı. "Bana öğretir misin?" dedi. O an, yıllardır unuttuğum bir neşe içimi sardı. Ertesi gün, bahçede ona basit bir halk dansı öğrettim. Zeynep kahkahalar atarak, yanlış adımlar atarak dans etmeye çalışıyordu. Ben de ona eşlik ettim, ta ki nefes nefese kalana kadar. O an, yıllardır hissetmediğim bir şey oldu, hayat yeniden capcanlıydı. Zeynep'in gülüşü, bahçeyi, evi, hatta benim ruhumu yeniden renklendirmişti. Ama her güzel şey gibi, bu mutluluk da gölgelerle çevriliydi. Zeynep'in tatili bitince ne olacaktı? Tekrar yalnızlığıma mı dönecektim? Bu düşünce içimi kemiriyordu. Zeynep, her geçen gün bana daha çok şey öğretiyordu, hayatı sevmeyi, küçük anların kıymetini bilmeyi. Ama ben, onun gidişiyle bu ışığın sönmesinden korkuyordum. Bir gün, Zeynep bahçede oynarken, eski bir sandık buldu. "Dede, bu ne?" diye sordu, kapağını açmaya çalışarak. Sandık, eşimin eski eşyalarıyla doluydu, fotoğraflar, mektuplar, onun sevdiği bir şal. Zeynep, bir fotoğrafı eline aldı. "Bu babaannem mi?" dedi. Fotoğrafta, eşim gençken, bahçede gülümsüyordu. "Evet," dedim, sesim titreyerek. Zeynep, fotoğrafı göğsüne bastırdı.
O çok güzelmiş, dede. Senin gibi. O an, gözlerim doldu. Zeynep, bilmeden, kalbimdeki yaraları sarıyordu. Güneş, köyün tepelerinden süzülerek bahçemize altın bir ışık yayıyor. Zeynep, sabahın erken saatlerinde yine enerjisiyle evi dolduruyor. Dede, bugün ne yapalım, diye soruyor, elinde tahta bir kaşık, sanki bir maceraya hazır bir şövalye gibi. Onun bu coşkusu, benim yıllardır unuttuğum bir duyguyu uyandırıyor, merak. Hayat, onun gözlerinden bakınca, sanki yeniden keşfedilecek bir hazine gibi. Zeynep'in köye gelişinin üzerinden bir hafta geçti. Her gün, onunla geçirdiğim vakit, içimdeki ağırlığı biraz daha hafifletiyor. Bir sabah, ona dedim ki, hadi, bahçeyi temizleyelim. Babaannen çok severdi burayı. Zeynep'in gözleri parladı. Tamam, dede. Bahçeyi cennete çevirelim, dedi. Onun bu sözleri, kalbime bir bahar dalı gibi dokundu. Yıllardır dokunmadığım bahçe aletlerini çıkardık, yabani otları temizledik, toprağı kazdık. Zeynep, küçük elleriyle toprağı eşelerken, dede, buraya çiçek ekelim mi? Babaannen hangi çiçekleri severdi, diye sordu. Dedim, gülümseyerek. Ona kırmızı güller alırdım hep. Zeynep, kararlı bir ifadeyle, o zaman gül dikeceğiz, dedi. O gün, köyün bakkalına gidip gül fidanları aldık. Zeynep, her fidanı dikerken öyle ciddiyetle çalışıyordu ki, sanki bir sanat eseri yaratıyordu. Toprakla uğraşırken, onun kahkahaları bahçeyi doldurdu. Dede bak, bu gülün adı babaanne gülü olsun, dedi, bir fidanı toprağa yerleştirirken. O an, gözlerim doldu. Zeynep, bilmeden, eşimin anısını yeniden canlandırıyordu. Bahçe, sadece bir bahçe değildi artık, Zeynep'le geçirdiğimiz anılarla doluydu. Bir akşam, köy meydanında bir düğün vardı. Zeynep, dede, gidelim mi? Dans ederiz, dedi, gözleri parlayarak. Yıllardır düğünlere gitmemiştim. Kalabalıklar, neşe, müzik. Bunlar, yalnızlığıma uzak şeylerdi. Ama Zeynep'in hevesini kıramazdım. Peki, ufaklık, dedim, ama sakın benden çok dans etme. Zeynep kahkahalarla güldü. Düğün köyün meydanında, yıldızların altında bir şenlik gibiydi. Renkli lambalar, çalan klarnet, halay çeken insanlar. Zeynep, elimi tutup beni kalabalığın ortasına çekti. Hadi dede, dans et, dedi. Önce tereddüt ettim ama onun gülüşü her korkuyu sildi. Yıllar sonra yeniden halaya katıldım.
Zeynep, küçük adımlarıyla bana eşlik etmeye çalışıyordu ama çoğu zaman yanlış adımlar atıp gülüyordu. Kalabalık da bize bakıp gülümsüyordu. O an, kendimi yeniden köyün bir parçası gibi hissettim. Yalnız Hüseyin, o gece kaybolmuştu, yerine, torunuyla dans eden bir dede gelmişti. Düğünden dönerken, Zeynep yolda durdu ve gökyüzüne baktı. "Dede, yıldızlar ne kadar güzel, değil mi?" dedi. "Evet," dedim, onunla birlikte gökyüzüne bakarak. "Babaannen de yıldızları severdi. Onlarla konuşurdu bazen." Zeynep, merakla, "Ne derdi?" diye sordu. "Dilek tutardı," dedim. "Her yıldız, bir umut derdi." Zeynep, gözlerini kapatıp bir dilek tuttu. "Ne diledin?" diye sordum. Gülümsedi ve "Sana söylemem, dede. Ama çok güzel bir şey," dedi. Onun bu masumiyeti içimi ısıttı. Fakat her güzel an gibi, bu mutluluk da bir gölgeyle çevriliydi. Zeynep'in tatili bitiyordu. Birkaç hafta sonra, o şehirdeki ailesine dönecekti. Bu düşünce, her güzel anı zehir gibi sarmalıyor, içimi kemiriyordu. Onun gidişiyle, bu neşe, bu renklerde mi kaybolacaktı? Geceleri, bu korkuyla uyanıyordum. Zeynep uyurken, odasına gidip ona bakıyordum. Minik yüzü, uykusunda bile gülümsüyordu. Onun sayesinde hayat yeniden anlam kazanmıştı ama bu anlamı kaybetmekten korkuyordum. Bir gün Zeynep eski sandığı yine karıştırırken bir mektup buldu. Eşimin yazdığı bir mektuptu, yıllar önce bana yazmıştı. Zeynep, "Dede, oku lütfen," dedi. Mektubu elime aldım, titreyen ellerle. Eşim, mektupta şöyle yazmıştı: "Hüseyin, ne olursa olsun, hayatı sevmekten vazgeçme. Çünkü sevgi, her zaman bir yol bulur." Zeynep, mektubu dinlerken gözleri doldu. "Babaannen haklı, dede," dedi. "Sen hayatı çok güzel seversin." O an, onun sözleri, içimdeki korkuları bir anlığına susturdu. Zeynep'le geçirdiğimiz her an, bana bir şeyler öğretiyordu. Bahçede gül dikmeyi, düğünde dans etmeyi, yıldızlara bakıp dilek tutmayı. Ama en önemlisi, sevginin, her yaşta, her koşulda bir yol bulduğunu öğretiyordu. Yine de, onun gidişi yaklaştıkça, içimdeki huzursuzluk büyüyordu. Acaba bu neşe, bu ışık, Zeynep'le birlikte mi gidecekti? Yazın son günleri, köyün üzerine yumuşak bir hüzün gibi çöküyor. Zeynep'in tatili bitmek üzere.
Her sabah, onun cıvıl cıvıl sesiyle uyanıyorum ama içimde bir ağırlık var. O gidince ne olacak? Bu ev, bu bahçe, bu hayat yine griye mi dönecek? Zeynep, sanki bu korkularımı hissediyor gibi, her anı daha da özel kılmaya çalışıyor. Dede, bugün macera günü, diyor, elinde bir sepet, sanki bir hazine avına çıkacakmış gibi. Bir sabah, Zeynep, dede, babaannenin gülüne bakalım, dedi. Bahçeye çıktık. Birlikte diktiğimiz kırmızı gül fidanları, küçük ama güçlü tomurcuklar vermeye başlamıştı. Zeynep, bak, dede, babaanne gülü büyüyor, dedi, gözleri parlayarak. O an, eşimin gülüşünü onun gözlerinde gördüm. Zeynep, sadece torunum değil, sanki geçmişle geleceği birleştiren bir köprüydü. Senin sayende büyüyor, dedim, sesim titreyerek. Zeynep, bana sarıldı ve dede, seninle her şey güzel, dedi. O sarılma, içimdeki korkuları bir anlığına susturdu. Zeynep'in son haftasında, ona köyün dışındaki eski bir değirmeni gösterdim. Çocukluğumda oraya gider, saatlerce hayal kurardım. Zeynep, değirmenin yıkık taş duvarlarına dokunurken, dede, burası bir kale gibi. Burada ne yapardın, diye sordu. Hayal kurardım, dedim. Dünyayı gezerdim, maceralara atılırdım. Zeynep, gülerek, dede, sen hala maceracı bir dedesin, dedi. Onun bu sözleri, yıllardır kendimi unuttuğum bir gerçeği hatırlattı, yaşlı olabilirim ama içimdeki çocuk hala yaşıyordu. Bir akşam, verandada otururken, Zeynep elinde defteriyle geldi. Dede, hikayeni bitirdim, dedi. Şaşırdım. Hangi hikaye, diye sordum. Senin hikayen, dedi gururla. Defteri açtı ve okumaya başladı. Yazdıkları, benim gençliğimden, eşimle geçirdiğim günlerden, onunla bahçede gül diktiğimiz anlardan bahsediyordu. Ama en çok, bu yaz onunla geçirdiğimiz anları yazmıştı. Dede, dedi, senin hikayen, sevginin hikayesi. Babaannenin mektubu gibi, sevgi, her zaman bir yol bulur. Gözlerim doldu. Zeynep, 8 yaşında bir çocuk ama kalbiyle dünyayı anlayabiliyordu. Zeynep'in gidiş günü geldi. Otobüs durağında, sırtında küçük çantasıyla bana sarıldı. Dede, seni çok özleyeceğim, dedi, gözleri dolu dolu. Ben de seni, ufaklık, dedim, boğazımdaki düğümü yutkunarak. Ama dede, dedi, gülümseyerek, üzülme. Babaannenin dediği gibi, sevgi bir yol bulur. Seni ziyarete yine geleceğim.
Otobüs hareket ederken, Zeynep pencereden el salladı. Onun gülüşü, içimde bir ışık gibi kaldı. Zeynep gittikten sonra, ev yine sessizdi. Ama bu sessizlik, artık o eski soğuk yalnızlık değildi. Bahçede babaanne gülü tomurcuk açıyordu. Zeynep'in defteri, masamda duruyordu. Onun yazdığı hikayeyi okudukça, gülümsüyordum. Yalnızlık, hala oradaydı ama artık beni esir alamıyordu. Zeynep, bana hayatı sevmeyi, küçük anların kıymetini bilmeyi öğretmişti. Ve en önemlisi, sevginin, mesafeler ya da zaman fark etmeksizin, her zaman bir yol bulacağını göstermişti. Şimdi, her sabah bahçeye çıkıyorum. Güllere bakıyorum, Zeynep'in kahkahalarını hatırlıyorum. Köy kahvesine gidiyorum, dostlarımla sohbet ediyorum. Hayat, yeniden renkli. Zeynep, bir yaz tatilinde, sadece evimi değil, ruhumu da değiştirdi. Onun sayesinde 72 yaşında yeniden yaşamaya başladım. Hüseyin'in hikayesi, yalnızlığın gölgesinde başlayan ama sevginin ışığıyla renklenen bir yolculuktu. Zeynep, bir yaz tatilinde dedesinin hayatına dokundu ve ona unuttuğu neşeyi, umudu ve sevgiyi hatırlattı. Bahçede açan babaanne gülü, köy düğünlerinde atılan adımlar, yıldızların altında tutulan dilekler ve Zeynep'in yazdığı hikaye, Hüseyin'in gri dünyasını bir gökkuşağına çevirdi. Zeynep gittikten sonra bile, onun bıraktığı sevgi, Hüseyin'in kalbinde yaşamaya devam etti. Bu hikaye, sevginin her zaman bir yol bulduğunu gösteriyor, yaş, mesafe ya da zaman fark etmeksizin. Daha fazla böyle hikayeler için, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.